Bu hayatta en güzel şey insanın sevdiğiyle vedalaşabilmesidir. Fidan Hanım kökleri Büyükada'nın sessiz sokaklarına, dalları ise insan kalbinin en derin çatlaklarına uzanan bir roman. Hikayemiz yaşlı bir kadının geçmişine dönerek kendi kaderiyle yüzleşmesini konu alıyor. Fidan Hanım yıllar sonra çocukluğunun ve gençliğinin geçtiği eve döner. Her köşede bir hatıra, her eşyada bir yara saklıdır. Bazı hikayeler zamanla değil, kaderle yazılır. Ve bazı kadınlar vardır ki köklerinden koparılsa dahi yeniden filizlenmesini bilir. Bu roman bir veda kadar hüzünlü, bir dua kadar derin, bir kadın kadar güçlü bir hikaye. Fidan Hanım çok yakın zamanda kitap satılan her kitapçıda ve her internet sitesinde sizlerle buluşacak. Sevgiyle kalın.